Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde resimlerimizin veya fotoğraflarımızın köşelerini yuvarlamayı öğreneceğiz. Bunu basit bir eklentiyle yapmak oldukça kolaydır. Süzgeçler menüsünde süsleme alt menüsüne geliyoruz. Ardından burada köşeleri yuvarla diyoruz. Burada bir kenar yarıçapı giriyoruz. Bu değer ne kadar yüksek olursa kenarlar o kadar yuvarlak bir hale getirilir. Ben buraya 200 değerini giriyorum. X ve Y konum gölgesi değerini değiştirerek gölgenin konumunu değiştirebilmek mümkündür. İsterseniz bulanıklık yarıçapı da ekleyebilirsiniz. Efekti iyi bir şekilde test edebilmek için art alan ekleyebilirsiniz. Şu anda art alan eklemek istemiyorum. Bunu kaldırıyorum. Kopya üzerinde çalış kalabilir. Bunu ayrı bir çalışma olarak hazırlayacaktır. Şimdi tamam diyelim. Evet, görüldüğü üzere fotoğrafın köşeleri yuvarlak hale getirilmiş oldu. Bu çalışmamızı dışarı farklı aktar bölümünden PNG dosyası olarak dışarı aktarabilirsiniz. Ve bu fotoğrafı diğer fotoğraflar üzerinde bu haliyle kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece dersimiz sonlandı. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.